Tabii Kurban Bayramı olunca e, zaman ve bugün de üçüncü gün olunca şimdi sizin anlattıklarınızın tam aksini yaşıyor tüm Türkiye gibi <laughs> geliyor bana şu anda.
Şüpheleniyorum. Kilo alacaklar, korkuyorum.
Yanlış mı düşünüyorum acaba?
Hayal bile etmek istemiyorum. Çok et yemesinler.
Hocam ben yemedim. Ben size çok sadık kaldım gerçekten.
Az et yiyin. Gerçek organik et yiyebilirler. E, tabii ki kurban eti yiyebilirler. Ama demin konuşuyorduk kuliste. Hani böyle çok fazla dışarıdan hamburgerler, standart markalarda ne yazık ki aynı standartı bütün dünyada tutturamadıkları için artık endüstriyel gıda onlar.
Hı hı.
Gerçek köfte değil. En azından onları yemesinler. Gerçek kurban etini tüketebilirler. Kavurma mı yiyecekler vesaire. Sonra gerçek normal sağlıklı beslenmeye geçsinler, lifli beslenmeye.
Şimdi aslında şöyle bir şey var. Tabii ki Kurban Bayramı e, tahmin ediyorum.
Çok huysuzum bu konuda.
Hocam bir de Kurban Bayramı'na biz kahvaltıyla başlıyoruz biliyorsunuz.
Evet, kahvaltıyla kavurmayla.
Et tüketimini.
Hı hı, biliyorum.
Evet. Kavurmayla. Şimdi biz nasıl beslenelim? Bir kere önce hiç sanki bugüne kadar hiç Aristo'yu konuşmamışsınız gibi.
Harika. Sıfırdan mı konuşalım?
Hadi konuşalım.
Süpersin. Şimdi öncelikle bizler doğduğumuzdan beri süt, et, yoğurt, yumurta iyidir diye beslendik. Ve bunlar da iyi olduğunu bildik ve bir takım gelişmeye gösterdik.
Aynen öyle.
İşte boyu uzamayana süt içirdik. Ama sonra iki bin beşten itibaren çalışmalar e, yayınlanmaya başladı. Geriye dönük araştırmalar. Saptandı ki hayvansal gıdalar ve gluten yani karbonhidratlar sadece e, onlar suçlu değiller. Yani şekerin nedeni, kilo almanın nedeni sadece gluten değil, karbonhidrat değil. Saptandı ki kalp hastalığı riski, kanser hastalığı, e, kemik erimesi, e, tansiyon ve diyabetin asıl nedeni hayvansal gıdalar. Yoğurt, yumurt yani süt ürünleri ve et grubu. Bu kesinlikle saptandı. Ardından da bir sürü çalışma birdenbire ortaya çıkmaya başladı. Aristo diyeti de aynı dünyayı takip eden trendde bazı değişik formülleri var ancak sonuçta bitkisel bazlı beslenme.
Hı hı.
Bizim dünyada bakış açımız, biz etin yanına hemen bir yan e, şey olarak bir salata ama o eşlik ediyor, görüntüyü süslüyor, garnitür oluyor.
Doğru.
Değil mi? <laughs> Görüntüyü güzelleştiriyor bir brokoli. Ben hiçbir yerde brokoli reklamı görmüyorum. Hiç de, geçen güne söyledim. Haşlanmış patates reklamı yok ama cips reklamı var. Yağlı ve çok satılıyor. Demek ki daha çok satılan gıdalar, daha çok reklam yapıldığı için onları yiyoruz. Bunu kabul edelim sevgili seyirciler. Yani biz çok sağlıklı olduğu için yıllarca et, yoğurt, yumurta ve süt grubuyla beslenilmedik. Daha kolay satılan, markete kadar ulaşan, dünyada yaygın kullanılan gıdalarla beslendik ve bunların iyi olduğuna kandırıldık. Buna ister inanın ister inanmayın. Ben bir şey ikna etmek için değil, doğru bilgi aktarmak görevimiz. Nasibe Hanım'la birlikte ve bu Beyaz T V sayesinde sağlığınızı düşünmek zorundayız. Çünkü bireysel sağlık değil artık. Toplumsal sağlığın düzelmesi gerekiyor. Hastalıklara giden para sizin genel olarak milli geliri de etkiliyor ve toplumda pek çok çevrenizi de etkiliyor. Bir düşünün bakalım, kronik bir hastalığınız olmasaydı Daha sağlıklı beslenmeyi öğrendin, önceden öğrenseydiniz daha iyi olmaz mıydı? Ya da evde birisi hastaysa diğer kişiler de onunla birlikte hastaneye koşuyorsunuz bakın. Neden? Çünkü o ilacı alıp iyileşeceğinize inanıyorsunuz. O kişinin de yaşamı bozuluyor. Bütün bir evde kronik hasta varsa bütün evi etkiliyor. Ki ekonomik ve sağlık koşulları o tedaviyi almaya da yetiyorsa şanslı sayıyoruz kendimizi. Bunu söylediklerimin hepsini kabul ediyorsunuz umarım. Önemli olan sağlığınızı bozulmadan korumak ya da ilaçların yerine besinlerle yavaş yavaş iyileşmeye başlayabilirsiniz. Burada aslında benim vurgulamak istediğim Aristo diyeti bir yolu bunun ama bitkisel bazlı beslenerek hayvansal gıdayı yüzde bire, yüzde ona maksimum indirerek sağlığınızı koruyabilirsiniz. Ben o kötü bu kötü demeyeceğim, fanatizm yaratmayacağım ama benim için önemli olan gerçekten Kurban Bayramı, Nasibe Hanım da söylediği gibi ben eskiden kuzu kolunu et olarak görüyordum. Şimdi bir hayvan olarak görüyorum. Ama bunu önce onun canı için değil, önce kendi canım için. Yani benim sağlığımı etkileyen şey yoğurtsa yemiyorum, yumurtaysa yemiyorum şişiyorsam. Lütfen buna bu gözle bakın. Aile bir araya geldiğinde, sosyalleştiğiniz zaman çok etrafa kusur bulmak, ben onu bunu yemiyorum demeyin. Ortama uyum sağlamaya çalışın ama mutlaka bir meyve sebze yemeye çalışın. Ben hep bayramda da hastalarıma önerdim, dedim ki mesela bir yere gittiniz, açık büfe olabilir ya da bir mesela yakınınızın evindesiniz ya da kendi evinizde yazlıkta tatildesiniz. Önce gidin bir elma yiyin ya da bir meyve yiyin, üzerine bir domates salatalık yiyin, sonra kahvaltı yapın diyorum. Ondan sonra hem az yersiniz hem de vücut gerçek bir frekans alır. Bu kurallara minik minik dikkat ederek illa diyete başlamak değil, genel yaşama bakış açınız değiştiği anda inanın bedeniniz hafifleyecek. Zayıf olsanız da kilolu olsanız da kilo vermeye, sağlıklı olmaya başlayacaksınız ve kan değerleri değişiyor.
Hı hı.
Ee, yaklaşık yüzde on kilo veriyorlar. Ee, yüzde sekizi de yağdan gidiyor. Ee, daha mutlu insanlar, daha sağlıklı insanlar ve artık çok, bazen yemek yapıyorum diyor. İşte on yaşında ya da on beş yaşında ergenliğe girmek üzere çocukları varsa ben kendim böyle yiyorsam çocuğum da bunlardan yese diye düşünmeye başladı artık insanlar. Bütün dünyada da böyle. Yavaş yavaş sağlıklı beslenme miktarı, yani daha sağlıklı gıda miktarını artırırsak yaşamımızda o zaman biz de daha iyi olacağız ve şeker hastalığı azalıyor. Tansiyon düzeliyor, kolesterol dengeleniyor. Aslında doğru olan işte biz bütün hayvanlar, bitkiler bizim için değil de aslında bir döngüde beslenmeliyiz. Burada ekranda da güzel resmimiz var. Yanlış olan eski piramit değil de her şeyin birbirini destekleyecek şekilde birbirini doğru hayvanları da düşünerek, bitkileri de düşünerek sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. E, topraktan geleni, hepsi konuşuyoruz seninle, topraktan geleni ya da eski hurafe diyorum artık onlara, çok özür dileyerek.
Tabii.
O e, eski bilinçaltına bizim konulan süt iyidir ki süt gerçekten büyük tolerans geliştiriyor toplumda.
Onu artık unutalım. En azından bitkisel süte geçelim. Yoğurdu azaltalım. Kolay yollarını söyleyebilirim. En azından her gün bir öğün hayvansal gıda tüketsinler.
Hı hı.
Ertesi hafta gün aşırıya düşsünler. Yavaş yavaş da düşerek gidebilirler. İlla radikal tam bir eliminasyon diyetiyle değil. Ee, geçen hafta, daha doğrusu bu hafta sonu e, kendi meslektaşlarımla bu beslenme programını paylaşırken herkes artık bu konunun farkında.
Hmm.
Pek çok insan sadece glutene intoleransı vardı. Şimdi laktoza da var. Ve şöyle bir konuştuğunuz zaman gerçekten kabızlık çok yüksek. Aslında bunun en büyük nedeni kırmızı et. Demir fazla alınıyor vücuda ve vücudu yoruyor. Kanallar tıkanıyor. Yani kabızlığın en büyük nedeni aslında başka hani lifli beslenme, az beslenme ama bir etkeni de kırmızı eti fazla tüketmek.
Hı hı.
Zaten kişiler bunu bırakınca hem uykuları hem de bağırsak düzenleri değişiyor. Sevgili seyirciler, bunu çok kolay deneyebilirsiniz. Dediğim gibi sosyal ortamda eşinizle, arkadaşlarınızla, zaten şimdi bu hastalık dönemi biraz daha azaldı. Hepimiz aşılarımızı, ikinci, üçüncü aşılarımız olduk. Ben üçüncü aşım oldum, sağlık çalışanı, doktor olduğum için. E, pek çok insan şu anda burada e, televizyondaki çalışan hepimiz, hepimiz.
Biz hepimiz aşılıyız. İkincilerimizi de olduk artık.
Şu anda Türkiye'de herkes ikinci oldu galiba.
E, zaten yaş olarak da yirmiye indi değil mi?
on sekiz yaş, on sekize, evet, çünkü S G K'lı olanlar da, sosyal güvenlikte kayıtlı olanlar da bu büyük, büyük bir başarı.
on altıya mı indi? Tamam. Doğru doğru çalışanlar için evet.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Bravo.
Gerçekten çok iyi çalışıldı. Ee, bu konuda da ilerliyoruz. Şimdi seyahatleriniz başladı, restoranlara gidiyorsunuz. En azından bu sakin kalan dönemde az hareket ettiniz belki. Bunun karşında bugün eğer bizi dinliyorsanız lütfen hayvansal gıdayı bayramdan sonra azaltın. Eşinizle dostunuzla yerken söylenmeyin ama düşünün, bu size faydası olmasa zaten söylemezdim.
Et yemezsem doymam.
Yalan. Et yedikçe bağırsaklar da asit oluşuyor, daha çok acıktırıyor. Bana kızacaklar ama denesinler. Bakliyatla sebze yedikleri zaman çok daha özgür olacaklar ve yorgun uyanmayacaklar. Böyle ben mesela dün bir yerde birazcık peynir yemek durumunda kaldım. Bütün gün söylendim. Yandım, tansiyonum çıktı. Ben tabii çok etkileniyorum. Ee, rahatsız oluyorum. Bir süre sonra gerçekten hastalarım da hiç istemiyorlar. Et yemezsek e, doymayız. Yanlış bir hurafe. Bakliyat sebze yerseniz çok daha iyi doyarsınız. Hem de daha sonrasında yorgunluk hissetmezsiniz. Kan şekeriniz düşmez.
Şimdi biz bir mekanizma istiyoruz başımızda.
Evet.
Ee, bizi kontrol etsin. Bize e, desin ki şunu ye, bunu yeme.
Evet. Doğru.
Şimdi mesela bazen ben bile size mesaj atıyorum. Farkındasınızdır.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Bir hiç aklıma gelmemiş sormak mesela.
Bir destek bekliyoruz, değil mi?
Şunu yiyebilir miyim ya da kaç tane yiyeceğim? Geçen bir meyveydi. Ne sordum ben size?
Hı hı.
Dedim ki ay siz bunun adetini söylemediniz.
Avokado ya harika. Normalde söyleyelim. Kendi avucunuza kaç tane sığıyorsa yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Doymadınız, bir sefer daha yiyin sevgili seyirciler ara öğünde. Üçüncü gün yemezsiniz, yeter o size. Çünkü o yediğiniz sağlıklı gıda sizde asit oluşturmadığı için tekrar ondan yemek istemeyeceksiniz.
Hmm.
Peki e, şimdi diyet çok önemli bir şey. Kontrol çok önemli bir şey.
Hı hı. Evet.
Ve biz mesela bize alışmışız, haftada bir işte doktorumuza gideceğiz.
Evet, kontrol alacağız.
Bizi kontrol edecek, bize diyecek ki hı, iyi yapmışsın, hı, yapamamışsın.
Harika.
Şimdi mesela bazen bu özellikle pandemide gelemedik, kilo aldık, hamur işi yedik.
Evet.
Şimdi ben e, uzaktan yapılan aslında her işi çok destekliyorum.
Şöyle.
Bu arada bu terapiler yeni başladı biliyorsunuz. E, psikolojik e, te- terapiler yani tedavi anlamında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben bunu mesela yıllardır hep söylediğim bir şeydi. Kendi evinde insanlar daha rahat etmiyorlar mı hocam herhangi bir hizmet alırken de?
Bilinçaltıyla çok ilgileniyoruz. Ee, şöyle, aslında hep evde kalırken üzüldüğümüzü düşündük. Uzaktan diyet yapmaya geleceğim ama çok doğru söyledi.
Evet.
İnsanlar kendi e, yönlerini geliştirdiler. Bir sürü eğitim aldılar. Frekans tedavisi aldılar. Homeopatik tedavi online aldılar.
Hı hı.
Hatta doktorlarıyla online görüşme yaptılar.
Evet, evet, evet.
Online tıp, teletıp diye bir şey var.
Tabii.
E, bu hizmeti alabildiler. Bir de e, evde kalınca tek hissediyorlardı. Sonra bir baktılar iyileşmeye başladılar. Kendileri eğitim alıp frekans tedavileri ya da başka eğitimler aldılar.
Hı hı.
Bu konuda aslında hakkını yemeyelim. Bu evde kalma başka yönlerimizi de geliştirdi. Önce bir korku kaygı yarattı ama aklını kullanıp bu farkındalığı, bu zamanı faydalı geçirenler de oldu ve bireysel sağlık bu nedenle farkındalık açısından da çok arttı Nesibe Hanım. Yani çok önemli.
Peki uzaktan böyle bir e, diyet programı yok mu?
Uzaktan uzaktan diyet programı var, yapıyoruz. Dünyada pek çok e, doktor da yapıyor.
Hı hı.
Ben de uyguluyorum. E, hem İstanbul'da ama İstanbul için bu dönem bittikten sonra yapmıyorum ama dünyada da şehir dışında da inanılmaz güzel kontrollerini yapıyoruz.
Hı.
Bize düzenli mesajlarınızı atıyorlar. Her an yanlarında bizim eğitimli e, bu işi bilen arkadaşlarımız.
Hı hı.
Özellikle neye ihtiyacı olacağını. Çünkü biz otomatiğe henüz geçmedik yeni beslenme modelinde. Yeni başlayan bir kişi her sabah şimdi ne yiyeceğim diye düşünüyor.
Ya sormak istiyoruz.
Evet, bir de ya birisi bize desteklesin. Çünkü otomatiğe geçmedi. Biz sabah kalkınca elimizi yıkadığımız gibi ne yiyeceğimizi bilmiyoruz henüz.
Hı.
Onun için desteğe ihtiyaç var. Çok normal. Bu aynı okula giden çocuğa e, hızlı kurs, hızlandırma kursunda o soruların hangisinin çıkacağını göstermek gibi takıldığı yerlerde hızlı cevap verince otomatiğe geçiyor.
Hı.
Hastalarımız çok güzel alışıyor ve e, şehir dışından da ülke dışından da çok başarılı Aristo diyeti yapan hastalarımız var uzaktan. E, bu da bizi çok mutlu, mutlu ediyor. Bir sürü kronik hasta bir sürü mesaj atıyor bize. E, bu gerçekten ben bir hekim olarak görevimi yaptığım için çok mutluyum ekibimle birlikte.
E, süper.
E, sonucunu alıyoruz ve kişi kronik hastalıklarından dolayı doktora danışarak ilaçlarını azaltıyor ki dünyada klinik çalışmalar bu şekilde zaten. Kronik hastalıklar enflamasyon nedeniyle oluşuyor.
Hı hı.
Bunu tetikleyen de hayvansal gıdalar olduğu saptanmış durumda. Enflamasyon arttıkça dokularda ödem ve şişlik artıyor.
Şimdi aslında şunu e, Araya girdim ama mesela ben hayvansal gıda tüketmemeyi seçtiğim zamanlarda e, karnım gerçekten iniyor.
Şişmezsin. Değil mi?
Dümdüz oluyor.
Dümdüz oluyor.
Evet.
Öbür türlü göbeğin şişiyor.
Hatta ben hamilelikten kaldı zannediyordum. Biliyorsunuz sizin ilk program yaptığımızda işte altı yedi ay önce burada.
Evet, evet.
Ay dedim ki işte hamilelikten kaldı. Biz çünkü öğrenmişiz hani hamilelikten göbek kalır.
Normal.
Özellikle sezaryen yaptıysan kalır diye.
Yanlış. Evet. Normal değil.
Yok değil. Yiyince yiyince oluyor.
Yiyince oluyor.
Evet. Yo yo ben onu anladım artık.
Az. Evet.
Yiyince oluyor.
Yani önce miktar kısıtlamıyoruz ama gerçekten fazla yemeğe geçtikten sonra zaten dünyada çalışmalar, tabaklar büyüdükçe daha kilo arttı.
E mesela mercimek yiyin. Bir tabak yetiyor.
Çok güzel oluyor. Yetiyor.
Hiç.
Güzel baharatlı, zerdeçallı, çok lezzetli. Mesela bulgur pilavı yiyebilirler Kurban Bayramı'nda. Hadi pirinç pilavı bile yeseler artık pazartesi sağlıklı yaşama dönsünler.
Yani evet şimdi biz mesela kıymalı ya. Yani mesela ben e, açıkçası her şeyi kıyma, her şeyi artık koymuyorum.
Neyi kıy- kıymayı neye koyuyorsun? Artık koymuyorsundur.
Mesela ben bamya yapardım kıymalı.
Koymuyoruz. Bizde de eskiden pişerdi altı yıl önce.
E, fasulye yapardım kıymalı.
Şimdi mercimekli.
E, mercimeği bile kıymalı yapıyordum.
Evet, evet, evet öyle.
Düşünün yani aslında hakikaten depo.
Öyle alışmıştık.
Evet evet benim annem böyle yapardı çünkü.
Bilmiyorduk. Mesela sevgili seyirciler, kıymalı, e, evet çok güzel bir karnıyarık yapabilirsiniz. Az yağlı karnıyarığı mercimeği bayağı soğanlı içli hazırlayıp çok güzel e, ve yiyen de lezzetini çok beğenir. İçli köfteyi mercimekli yaptırın, yapın.
Çok güzel yapmıştık ya dört boyutlu güzellik zamanında, program zamanında.
Çok evet, evet, evet. Diğer program, diğer salonda.
YouTube'dan bakabilirsiniz bu arada.
Kesinlikle ve gerçekten çok lezzetli oluyor.
Çok da güzeldi.
Mantı. Normal mantıyı tam buğday unuyla ya da kara buğdayla biraz zor tutuyor. İkisini karıştırın. İçine ben mesela mercimekli iç hazırlatıyorum. Haşlanıyor, efsane oluyor.
Yani e, yiyen anlamaz.
Ve az yiyorsunuz ve yetiyor gerçekten.
Ama zaten az yiyelim. Yani çok yemek.
Çünkü doyuyoruz.
E, evet.
Öbüründe asit oluşuyor. Bunda alkali oluştuğu için. Aristo diyetiyle bu şekilde çok kolay kilo veriyor ve tabii alışkanlığına döndüğü için de kliniğe geliyorsa klinikten destek alıyor.
Gerçekten öyle. Hı hı.
İnanılmaz güzel sonuçları var. Bu beni çok mutlu ediyor. Dediğim gibi e, biz e, güzel sonuçları çok yüksek, hepsi çok iyi sonuç alıyor ama güzel sonuçları o kadar mutlulukla paylaşıyoruz ki e, çünkü hasta kilo verdiği zaman kendisinin enerjisi değişiyor, ailesinin enerjisi değişiyor.
Hocam motivasyon.
Muhteşem bir motivasyon. üç kilo, iki kilo hasta alıyor, iki kiloyu veriyor, mutlu oluyor. yüz kilo da aynı şekilde. Mesela bir ayda e, yüz on kilo olup işte on bir on iki kilo veren hastalarımız var. Çok ciddi.
on kilo verilebilir mi?
Evet, sosyal medyada da paylaşabiliyoruz. Doğru yapıyor ve yarısı yağdan gidiyor. Bunu sevgili seyirciler siz de yapabilirsiniz. Kilo bir kader değil. Bunu siz değiştirebilirsiniz. Ee, bir kitap okuyup da değişebilirsiniz. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Ama karar verdiğiniz anda, gerçekten sağlıklı beslendiğiniz anda, gerçek gıda yediğiniz anda beden değişiyor.
Valla süper. Şimdi bu bilgiler ışığında aslında e, şöyle bir soru aklımıza geliyor. İşte meyve veriyorsunuz ama meyveden hep biz yıllarca kaçtık şekerli diye.
Evet, harikasın. Çok güzel. Şimdi hemen yemeğin üzerine yağlı bir yemekten hemen sonra yediğimiz zaman meyve gerçekten fruktoz içeriyor ve yağlanmaya neden oluyor.
Hmm.
Ama hayvansal gıda yemediğimiz dönemlerde ara öğünde ya da mesela sadece öğleyi meyveyle geçirebiliyoruz. Ve bu şeker olmadan, yani yağ dönüşmeden bizde kalori olarak yakılıyor. Ama bunlar mesela kilo vermek istiyorsak işte incir, karpuz, kavun her öğün olmaz, haftada bir olur. Hangi meyveler olur şu anda? Çok güzel kayısı var. Şeftali var çok şekerli olmadan. Kırmızı erik çok güzel.
Kiraz? Bir de nektarin e, tüysüz şeftali.
Nektarini tüketebilirler.
Hı.
Şeftali de olur. Ee, az şekerli meyveler dediğimiz, yani karpuza, kiraza, incir, üzüme dikkat.
Hmm. Şimdi tam burada şöyle bir soru sormak istiyorum.
Şeker az yiyelim. Ne soracaksın?
Baklava.
Baklava nedir? Baklava sevgili seyirciler tereyağı ile yapılıyor.
<laughs> Çok güzel bir şeydir. <laughs>
Tersten yeniyor. Antepliler öyle yiyor. Ters çevirip yeniyor.
Ha.
Ben tabii düz de yesem aynı tadı alıyorum da. E, yemeğin üstüne yemeyin. Bir saat bekleyin. Bir de artık lütfen şu Aristo diyetine başlayın.
Tamam.
Hayvansal gıdayı bitirin. Bir de yeşil elma detoksuna başlayın. Tatil dönüşü.
Yeşil elma detoksu.
Evet. Çok kolaylıkla.
Hmm, nasıldı o?
E, tarifini hemen YouTube'dan bulabilirler. Daha sonraki bir programda tekrar yapabiliriz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sonrakinde yapalım mı?
Hemen yapalım.
Tamam, çünkü biz şimdi bir sonra haftaya e, <laughs> bayram sonrası <laughs> biraz kilo almış gelirsek eğer.
Haftaya. Bayram sonrası arınmayı konuşalım. Gelmeyecekler. Bilinçaltını doğru kullanalım.
Tamam, bilinçaltımızı doğru.
Bol sıcak su için.